Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir kutu açılımı yapacağız. Söylemiyorum ne olduğunu, görelim bakalım hep beraber neymiş. Evet dostlar, görüyorsunuz bize sağ olsunlar unutmamışlar, bir de hediye göndermişler. Çam sakızı çoban armağanı hediyesi. Teşekkür ediyoruz buradan kendilerine. Görüyorsunuz irsali faturası vesaire. Şimdi hemen vakit geçmeden açmaya başlayalım. Güzel bir paket yapılmış bu arada. Kendilerini kutluyoruz. Özenli bir paketleme var. Evet, paketimizi nihayetinde açtık ve açıyorum. Hoppa! Ateşe dayanıklı demlik. French Press. Görüyorsunuz. French Press. Bundan çok güzel bitki çayları ve kahveler yapılıyor. Biz de bunu açtıktan sonra bunun yanında bir de bunu açacağız ve ikisini buluşturacağız. Hadi bakalım yapalım. Evet. Hemen French Press'imizi açmaya geçiyoruz kutusundan. İçeride de bir paketleme olmuş. Tabii ki kargo esnasında herhangi bir zarar gelmesin diye. Boyut olarak 600 milimliği seçtim. Çünkü 300'ler, 350'ler çok ufak kalıyor. Bununla en azından iki kişi rahat rahat kahvesini çıkartabilir. Görüyorsunuz tamamıyla cam. Şu şekilde çıkıyor. Kahvenizi vesairenizi koyabiliyorsunuz. Ayrıca şunu söyleyeyim baştan. Şu ateşe dayanıklı bir malzeme. Direkt ocağın altına koyabilirsiniz. Kamplarda kullanabilirsiniz. Ve bir güzel yanı daha var. Ölçekli olması. Suyunuzu ölçeğe göre koyabilirsiniz. Kahvenizi ölçeğe göre koyabilirsiniz. Ve bunu aynı zamanda bir ölçek olarak da kullanabilirsiniz. Kahvenizi ya da bitkinizi neyse koyduktan sonra üzerine sıcak su koyuyorsunuz. Ve bu şekilde bir müddet demleniyor içerisinde. İçerisinde demlendikten sonra bir 3-5 dakika bunu aşağı doğru indiriyorsunuz. Ve bütün aromalar yukarıya çıkıyor. Tortuları da aşağıda kalacak bir biçimde servis ediyorsunuz, içiyorsunuz. Gayet güzel bir başlangıç diyebiliriz. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık. Gördüğünüz gibi gayet şık, gayet güzel. Tutma yeri de cam bu arada. Şimdi normalde bunu böyle koyduğumuz vakit bunun havada durması gerekiyordu bu pistonun. İlk etapta durmuyordu. Sonra süzgecini ben düzelttim. İçeriden süzgeci birazcık İçe doğru katlanmıştı. Düzelttim. Şimdi pistonu gayet güzel duruyor. Bu şekilde demlendikten sonra içindeki malzemeyle beraber 3-5 dakika arası değişen ölçülerle pistonumuzu aşağı indiriyoruz. Bakın. Bakın duruyor. Aşağı indiriyoruz ve servisi yapıyoruz. Bu böyle. Şimdi de kahvemizin açılımını yapacağız. Hadi bakalım açalım. Şimdi normalde bu kahveler vakumlu kahve diye geçiyor. Ve siz kahveciye gidip French press kahvesi almak istiyorum dediğiniz vakit onlar size ayrı özel bir kahve veriyorlar. Bunların taneleri biraz daha fazla yoğun oluyor diğerlerine göre. Bakın görüyor musunuz ne kadar sert. İşte bunu açtığımız vakit hava alacak ve kahve normal bildiğiniz yumuşak bir kahveye dönecek. Evet, açıyoruz bakalım. Bismillah. Şu an hava sesi geliyor. Evet, bakın kahve. Yoğunluğunu görebiliyor musunuz? Yani normal bildiğiniz kahve gibi değil. Biraz daha pütürlü. Biraz daha pütürlü ve kokusu harika. Şöyle. Şimdi bu kahveyi ya bunda saklayıp güzel kapatmanız icap ediyor. Çünkü hava almaması gerekiyor ve aromaların kaçmaması için. Ya şöyle bir malzememiz var bizim. Bununla güzelce kapatıp hava akışını kapatabilirsiniz ve bu şekilde kullanabilirsiniz. Ya da güzel cam bir kavanoza boşaltırsınız ve orada da kapağını kapatarak muhafaza edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, o zaman şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen kahve yapımımıza başlayalım. Şimdi ölçümüz burada, kahvemiz burada. Hemen size tarif ediyorum. Çıkartıyoruz kahvemizi. Mis gibi de koktu. Çıkartır çıkartmaz. Şimdi arkadaşlar, tatlı kaşığı 2 grama tekabül eder. Her 150 grama 2 tatlı kaşığı kahve koyuyoruz. Ben 450 gram su kullanacağım için 6 kaşık kahve kullanacağım. Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4, Şu 5, şu 6. Aslında bu tip şeylerde tartı, hassas tartılar var. Onlardan da kullanırsa hiç fena olmaz. Şimdi kahvemizi koyduk. Bu arada kahvemizi de kapatalım. Aroması kaçmasın. Şu an mis gibi koktu. Ben iki kişilik yapıyorum. O yüzden böyle yaptım. Eğer siz tek kişilik yapacaksanız o zaman şuna dikkat edin. Her bir tatlı kaşık 7 gram olduğu için 150 grama 150 gram suya 150 milim suya 7 gram kahve koymanız gerekiyor. Bu da bir tatlı kaşığına denk gelir. Şimdi ölçtüğüm vakit bir bardak yaklaşık 200-225 miligram su alıyor. 225, 225 daha 450 yapar. 450 miligram suya da 6 kaşık kahve gerekecek. Ben de o şekilde hesaplayarak yaptım. İşin püf noktası şurada. Kahveyi ne kadar fazla koyarsanız o kadar demli olmaz. Yoğunluğu artar. Demli olmasını isterseniz o zaman kahve süresini, demlemesini süreyi uzatarak yapabilirsiniz. Ortalama 3 dakika, 5 dakika hafif kahveler için idealdir, güzeldir. Ama yoğun kıvamlı, yoğun dem isteyenler için bu süre 6 ve 7 dakika arası değişmektedir. Şimdi kaynamış suyumu üzerine ekliyorum yavaş yavaş. Kaynadı ve 3-5 saniyede biraz dinlendi su. Yavaş yavaş gezdiriyoruz ve 450 milimde duracağız. Tam şu an 450 milim oldu. Durduk. Kahvenin aroması iyicene otursun, yerleşsin diye de şöyle bir hafiften karıştırıyorum. Tahta bir kaşık ile yapın siz de bunu, çünkü çizmesin.
Evet, bunu da yaptıktan sonra şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Demlenmesi için bekliyoruz şu anda arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, kahvemiz demlendi. Yaklaşık 4,5-5 dakika oldu. Şu an buram buram kokuyor. Ve şu anda başlıyoruz yapmaya. Şu görmüş olduğunuz pistonu yavaş yavaş aşağı doğru indiriyoruz. Bütün tortularını aşağı alıyor ve aromasını yukarıya alıyor. Şu an o kadar güzel görünüyor ki size anlatamam. Evet, kupalarımızı da aldık. Şimdi dökelim. Mis gibi kokuyor. İçmek için sabırsızlanıyorum. Harika oldu. Harika oldu. Tortusu gördüğünüz gibi dibinde. Hiç yukarıya taşmadı. Şimdi ben şekersiz içiyorum tercihen. İsteyen bu şekilde içebilir. Sade olarak ben kahve kreması kullanıyorum. Bunları her marketten bulabilirsiniz. Kahveye güzel bir aroma veriyor, güzel bir tat veriyor. Sade de seviyorum, bu şekilde de seviyorum. Yani o anki ruh halinize bağlı. İki türlü de içebilirsiniz. Biraz karıştıralım. İyicene dağılsın. Evet. Şu an görünüş o kadar güzel ki. Ve en güzel yanı. Şimdi deniyorum. İzninizle. Aman Allah'ım. Harika olmuş. Bir de şundan deneyeyim.
İkisi de süper olmuş. İkisi de mükemmel olmuş. Kahve kreması ayrı bir lezzet vermiş. Sade hali tam o aromayı, her şeyi alabiliyorsunuz, tadabiliyorsunuz. Dolayısıyla ikisini de size öneririm. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizlere French Press hakkında bilgi vermeye çalıştık. Nasıl yapılır? Gramajları nasıldır? Efendime söyleyeyim. Bunlar hakkında kısa bildiğimiz kadarıyla bir video yapmaya çalıştık. Dilimiz sürçtüyse affola. Beğendiyseniz beğeni butonuna ya da beğenmeyen değilseniz dislike butonuna da tuşlayabilirsiniz. Videomu da seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda tekrar karşılaşmak dileğiyle. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.